Ne olduğunu ne biliyorsun onun?
Mavi yengeç işte ya bak.
Nereden biliyorsun mavi olduğunu?
Bak ha, çek.
Ha.
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Arkadaşlar minik bir yengeç var, bakar mısınız? Çok tatlı, bunu tuttuk. Aslında şu denizin kıyısındaydı da. Bunu yakaladık bugün de bakın. Mavi yengeç yavrusu herhalde bu. Evet, mavi yengeç kız bu. Onun yavrusu, gel.
Hadi geri at şimdi onu.
Şimdi geri atalım arkadaşlar. Lan sakin ol lan, sakin ol.
Hadi geri at şimdi.
Şuraya çekiyor mu?
Evet, çekiyorum.
Tamam şimdi. Git lan. Git özgürlüğüne gitme.
Elini de eldiveni de suya bir tut yavrum. Uçtan.
Ha. Ha niye gitmedi?
Oradan tutma, öbür taraftan tut sen elini. O gider, o sahilde de yürüyor o.
He.
Gider o kendi. Sen oradan bir elini suya tut.
Dur atayım ya. Atayım.
At bakayım uzağa. Heh. Ay, gel böyle su gelmesin ayağa.
Nerede? Ha gidiyor gidiyor bak.
Ha, gidiyor.
Gidiyor şurada.
Evet evet, elini suya tut.
İyi tamam. Eldiven var yanımda, bir şey olmaz aslında da.
Ha, tamam.
Kız balon olsa ellemezdim de yengeç ya. Ondan öyle.